Maçmak yok. Kaçmak maçmak yok. Bom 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 bom. Kaçmak maçmak yok. Bom bom bom. Ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok. İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok. Bom bom bom. Kaçmak maçmak yok. Bom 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 bom. Yanınıza kalmaz her şeye maydanoz oluşunuz. Sizden İstanbul'a muhafız değil salatalık olurdu. Yıkarız geçeriz, kız taşını ezeriz, yerine melek yüzlü birisini dikeriz. Eseriz güleriz, yan bakana güleriz, sorun değil bir fotoğrafta onunla çekeriz. Kaçmak maçmak yok, bom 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 ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok, İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok, bom bom bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 ufalayalım mı? Kaçmak maçmak yok, İstanbul'u yıkalım mı? Kaçmak maçmak yok, bom bom bom. Kaçmak maçmak yok, bom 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 bom.